Kamera hazır, mikrofon hazır. Işıkları da açarsam bu videoyu çekebileceğim. Şöyle arkayı mavi yapayım. Ana ışığı açayım. Bir de saç ışığımı açayım. Evet sevgili dostlar, merhaba. Bu videoda videoları çekerken kullandığım ışık setini anlatmak istiyorum. Dolayısıyla videoya da öyle bir giriş yapmak istedim. Videolarımı çekerken tıpkı fotoğraf çalışmalarında olduğu gibi elbette ışığın iyi olmasına özen gösteriyorum. Daha sonradan yaptığımız fotoğraflar için Photoshop, Lightroom ve benzeri işlemlerde olduğu gibi videolarda da kurguda bazı renk, kontrast, keskinlik gibi ayarları yapmamız gerekiyor. İlk çektiğimiz görüntü ne kadar kaliteli, ne kadar başarılı olursa ürettiğimiz sonuçların çok daha etkileyici olma imkanı var. Bu videoları çekerken Patona'nın birkaç tane ışığını kullanıyorum. Sizlere onları anlatmak istiyorum. Öncelikli olarak başlangıçta gördüğünüz arka tarafta farklı bir renk olmasını sağlayan ışıktan söz etmek istiyorum. Bu Patona'nın 4287 Premium LED Dynamic isimli ışığı. Modeline gelince 43RC60 RGB. Bunun ışık boyu 56 santim. Tamamı ise 76 santim ve yaklaşık 650 gram ağırlığında. Dolayısıyla da çok rahatlıkla taşınabilir bir ışık sistemi. Çünkü çok şık bir de çantası var. Bunu hem direkt elektriğe bağlı olarak kullanabiliyorsunuz hem de kendi içerisinde dahili bir pili var. Şarj ederek de birkaç saate kadar kullanma şansımız oluyor. Bunun içerisinde 272 tane LED ampul var. Bunun 112 tanesi soğuk beyaz, 112 tanesi sıcak beyaz renkte. 48 tane de RGB. 3 ana renkten oluşan ampulü var. Biraz önce gördüğünüz gibi bir kumandayla bunu uzaktan da kontrol etme şansımız var. Farklı renkleri otomatik olarak kumanda üzerinden verebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu renklerin sıcaklıklarını da 0 ile 100 arasındaki bir derecelendirmede değiştirme şansınız var. Işığın üzerinde yaptığınız her şeyi görebileceğiniz küçük bir ekran var. Aynı zamanda düğmeler ve küçük bir tekerlekle kumandadan yaptığınız bütün ayarları da yapabiliyorsunuz. Özellikle arka planda olan ya da çevreden gelecek atmosferi güçlendirecek farklı renkteki ışıklar için hararetle tavsiye ederim. Gelelim ana ışık kaynağına. Şu anda bunu kullandığım için araya görüntüsünü koyacağım ama kutusunu gösterebilirim. Ana ışık olarak Patona'nın 4289 Premium LED 216 ışığını kullanıyorum. Bu ışık kaynağında dikkat ederseniz ışığın kenarlarını kapatan kanatlar da bulunuyor. Bu kanatları açıp kapatarak ışığı direkt yönlendirme ya da geniş bir alana yayma şansımız bulunuyor. Tahmin edeceğiniz üzere içerisinde 216 tane LED ampul var ve 2500 ile 8500 Kelvin arasında, yani kırmızıdan maviye uzanan renklerin skalasında farklı ışıklar oluşturma şansınız var. Oldukça güçlü olan bu ışık kaynağını dilerseniz iki pille çalıştırabiliyorsunuz. Dilerseniz direkt elektriğe de bağlayabiliyorsunuz. Eğer pille çalıştırıyorsanız yine Patona'nın yatay şarj aletleri var. Bunlarla kolaylıkla şarj edilebiliyor. Pil üzerinde bir kontrol düğmesi var. Buna bastığınız zaman pilin şarj durumunu gösteriyor. Ben genelde tek ışığa indiği zaman hemen şarja takarak sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorum. Bu ışık kaynağında 43 farklı efekte ışık oluşturma şansımız var. Bu da istediğimiz atmosferi, istediğimiz etkiyi görüntülerimizde kaydetme şansı veriyor. Gelelim sağ tarafımda bulunan saç ışığı ya da dolgu ışığı olarak kullandığım daha küçük ışık kaynağına. Bu da yine Patona'nın 4276 Zoom LED diye geçiyor. Bunun içerisinde 396 tane LED ampul var. 3200 ile 5600 Kelvin arasında bu sefer daha beyaz ışıkla doldurabildiğimiz bir ışık kaynağı olarak düşünebilirsiniz. Bu ışık kaynağının özelliği pille çalışması. Zaten bunu satın aldığınız zaman kutusunda yanında size ışıkla birlikte bir pil, bir de yine Patona'nın şarj aletini hediye olarak veriyorlar. Bu ışık kaynağı oldukça küçük. 175'e 125 milimetre, yani neredeyse yarım A4 kadar. Oldukça küçük olduğu için ve oldukça hafif olduğu için rahatlıkla diğer çekimlerde de, dış çekimlerde de dolgu ışığı olarak, hatta bazen ana ışık kaynağı olarak bile kullanabiliyorsunuz. Eğer ışık setiniz yapmak istediğiniz çalışmaya uygun değilse önce çekim aşamasında, daha sonra kurgu aşamasında fotoğraflarla ve videolarla çok uğraşmamız gerekiyor. Ama aydınlatmayı doğru yaptığımız zaman hem sonuçlardan hem etkilerinden memnun kalabiliyoruz. Patona bu anlamda oldukça faydalı bir markadır. Zoomithalat.com sitesinden ürünlerle ilgili detaylı bilgileri de görebilirsiniz. Teşekkürler Patona diyerek videoyu kapatmakta fayda var. Artık yavaş yavaş ışıkları kapatabilirim.